Kabir hayatına, mezar hayatına girdiğimiz zaman boşuna, manasız, gayesiz girmiyoruz. İslam bunu haber veriyor. O kabirde, mezarda hayat yok mu zannediyorsun? E hocam tabii mezarda hayat olur mu? Niye olmaz? E çünkü orada hava yok, çünkü orada hayat yok, çünkü orada güneş yok, yemek yok, içmek yok. Teneffüs edilemiyor, havası kesilmiş, ışık yok, hiçbir şey yok. Mezarda hayat olur mu? Oraya mahsus bir hayat olacak. Kapat. Oraya mahsus bir hayat olacak. Ana rahminde sen dokuz ay yaşamadın mı? Ana rahminde dokuz ay yaşadın. Ana rahminde teneffüs ediyor muydun böyle? Hava alıyor muydun? Güneş var mıydı? Işık var mıydı? Floresan lamba var mıydı? Bir meydan var mıydı? Yok. Seni güneşsiz, ışıksız, havasız, penceresiz, penceresiz, ananın rahminde seni dokuz ay yaşatan Allah mezarda niçin yaşatmasın? Niçin yani? Buna zorluk ne yani? Anlaşılmayacak ne var burada? Mezara bir Müslüman gayesiz, manasız gidemez. Orada bir sual alemi var. Ve İslam itikadına göre Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. İnnel meyyite izâ vudi'a fî kabrihi ve tevellâ anhu ashabuhu innehu yesma'u kar'an alihim. Uzun bir hadis, Buhari hadisi. Bir meyyit, yani bir ölü, bir Müslüman mezara konduğu zaman, mezara defnedildiği, gömüldüğü, üzeri de toprakla örtülüp hayatla alakası kes. Habibi Zişan haber veriyor. Hazreti Muhammed haber veriyor. Aleyhisselatü vesselam. Ve bu uyanma boşuna değildir. Sual sorulacaktır. İlk sual şudur. Men Rabbüke? Seni yeryüzüne getiren, sana hayat veren, sana şekil veren, sana ruh veren, el veren, ayak veren, göz veren, kulak veren, senin vücudunu, fiziğini, güzelliğini tanzim eden, kaşını, gözünü, her şeyini yerli yerince planlı, programlı yaratan Allah kimdir? Sen yeryüzünde Allah'ı tanıdın mı diyecekler. Rabbin kim? Efendimiz buyuruyor ki günde beş vakit namaz kılmak için Allah'ın huzuruna gelmeyen, günde beş vakit namaz kılmayan bir kadın veya erkek, senin Rabbin kimdir diye sorulduğu zaman kekeleyecek, Rabbim Allah'tır diyemeyecek. Gelmedin ki, tanışmadın Allah'la sen.
Efendiler öyle değil mi? Öyle insanlar, öyle in, in, gençlik, öyle bir cemaat, öyle bir toplum peydahlandı ki altmış sene, yetmiş sene yaşıyor, daha Allah'ın eviyle, Allah'ın camisiyle, Müslüman cemaatle tanışmadan, Allah'ın evine girmeden, alnı secdeye değmeden, Allah demeden ruhunu teslim ediyor.